Bitmemiş, tamamlanmamış bir şey. Ee, ilk başta, yani sonda söyleyeceğim şeyi ilk başta söyleyeyim. Ee, araştırmanın, yani şöyle söyleyeyim, iki bin on dokuz ve iki bin kırk dokuz yılları arasında e, sürmesi planlanan otuz yıllık bir gizlilik sözleşmesi imzalanan araştırmadaki katılımcılarla, bu katılımcılar aslında aynı deneyimden geçmiş olan bin dokuz yüz seksen ve bin dokuz yüz doksan doğumlu görsel sanatlar eğitimi almış kadın özneler. Ee, şimdi eğer ben hiçbir şey söylemeden bu belgeselimsiyi izleseydik belki böyle çok uçuşacaktı, hani bu ne gibi. Aslında böyle bir plan da yoktu tabii ki. Hepimiz buraya ders almaya geldik ama, e, belki işte derslerde de konuştuğumuz için sanat ne, e, işte öznel deneyimler oluyor. Hepimiz bir şekilde kendimizde vuku bulan, e, duygulanımlar birbirinden farklı öznel deneyimler oluyor. Bu yüzden de belki bunu, bu belgeselimsiyi, bitmemiş işi görmeden önce, e, bir şeyler söylemem doğru olabilir diye düşündüm. E, şöyle, ne olduğuna dair çok fazla açıklama yapmadan sadece dediğim gibi bir, e, otuz yıl sürecek bir çalışma olduğu, iki bin on dokuz ve iki bin yirmi iki yılları arasındaki sürece dair, e, bir, e, hareketli görüntülerden oluşan ama aslında, e, bir sosyal bilimci bir ve bir serbest araştırmacı olarak, e, yürüttüğümüz bu çalışma, e, aslında yazınsal metinlere dönüşecek olan da bir çalışma. E, adı esasında refleksivite ilkesi üzerine kurulmuş bir araştırma denemesi, habituslar, özneleşme süreçleri ve, e, özneleşme süreçleri, konum alışlar ve coğrafyayı izlemek aslında. E, fakat aynı deneyimden geçmiş, yani görsel sanatlar eğitimi almış katılımcılardan biri olan ben, yani araştırmacı da çalışmada olduğu için bir şekilde, e, görsel dilden de kaçış sağlayamıyoruz. Bu belgesel o yüzden var aslında. Çünkü aynı zamanda bu kadın öznelere arşiv de tutuyor. E, dün böyle heyecanlanıp kendi kendime gece kalkıp not almıştım. Onu belki söylemem gerekir. Aslında dünyada kalmanın, dünyaya köklenmenin, dünyada kurulmanın özneler arasılıkta, ilişkisellikte, yönelimsellikte bağlantısı hep bir ötekinde temelleniyor. Daha doğrusu ötekiyle mümkün oluyor aslında. Ee, sanatı hep konuştuk işte bugünkü derse kadar. Ee, sanatı algılayışımız, sanat nesnesinin, e, bizlerde vuku bulması, bizlerin bir duygulanıma giriyor olması zorunlu olarak aslında, e, öznel bir deneyim. E, Bu yüzden de hepimizin e, dünyada cevabını aradığı e, sorulara yönelmemiz farklı filozoflar olabilir, farklı düşünürler veya farklı sosyal bilimciler olabilir. E, bizimki de aslında cevaplarımıza bizi sevk eden düşünürlerden bir tanesi Paul Ricoeur. Bunu söylüyorum. Tabii ki belgeselde Paul Ricoeur'e dair bir şey görmeyeceğiz. Ama e, araştırmanın temellendiği problematiklerden bir tanesi unutuş ve hatırlama e, ve e, ve <laughs> burada insan heyecanlanıyor.
Çok iyi gidiyorsun.
Unuttum.
Çok iyi gidiyorsun. Rahat ol.
Unuttum. Hayır, çok rahatım şu an. Daha fazla hareket etmek istiyorum. Şey oldu.
Yarınki dersi sana öneriyorum.
Evet.
Böyle <laughs> onda başlıyor.
Şey, e, şey, Ricoeur'ü söylememin sebebi tabii ki belgeselde buna dair bir şey görmeyeceğiz ama aslında burada önemli olan zaten bize, yani sosyal bilimde de böyledir ya, zaten hali hazırda önümüzde duran şeyler değil, belirli olmayan, olmayan şeyi aslında e, bir bakıma görmeye çalışmak, e, her birimiz ayrı ayrı. Niyetlerden bir tanesi bu belgeseldeyken ama tabii ki bir sürü farklı niyeti var. Sadece e, Paul Ricoeur demişken Türkiye'de e, ziyadesiyle e, faydalandığım ve e, Ricoeur üzerinde çalışan tek isim belki de yirmi dokuz Mayıs Üniversitesi'nden e, Selami Varlık Hoca'nın İ B B Atatürk Kitaplığı'nda yaptığı bir e, konuşmadan e, Ricoeur'de anlamın temellüğü hakkında birkaç kelamını paylaşmak istiyorum izlemeye geçmeden önce. E, Ricoeur'e göre taşmak durumunda olan şey sembollerdir. Burası çok önemli. Benzemeyenler arasındaki benzerliği görmenin özünde temellüksel bir şey vardır. Temellüksel yani kendine mal etme, sahiplenme e, diyebiliriz. Yaralı hafızayı ancak başkasının öyküsü, hatırası ile iyileştirebilirim. Ricoeur'e göre barışmanın tek yolu öykülerin çatışması. Burada da aslında e, araştırmacının bir haritalandırma yaptığı için e, farklı kökenlerden gelen seksen ve doksan doğumlu köken dediğim şey aslında Aristoteles'in heksis kavramını e, yine araştırmamızın üzerine temellendiği ve düşünsel güzergahından faydalandığımız Pierre Bourdieu'nun heksis'i alıp habitus olarak genişletmesi e, dolayımıyla bu araştırılan kişiler bir araya geliyor. Bu da aslında yatkınlıklar seti manasına geliyor. Araştırma aynı zamanda coğrafyalar üzerinden de bir takım e, sorunları veya gerçeklikleri görünür kılmaya çalıştığı için E, Türkiye haritalandırması olan bu çalışma, adı Türkiye olan buradaki e, coğrafyalardan gelen, e, kendi doğup büyüdüğü değil de annesi babası veya onların annesi ve babasının doğdukları yerden çalışmaya dahil olan e, sanatçıların e, araştırıldığı bir çalışma aslında. Dediğim gibi problematik unutuş ve hatırlama. O yüzden belgeselde birazdan fazlasıyla araştırmacının e, çok açık verdiği fazla işaret var. Aslında e, bir özne üzerine temellendiği için, yani araştırmanın metodu olmak zor, zorunda tabii ki. Araştırmanın metodu da refleksivite, yani düşünümsellik. Burada e, tek bir kişinin problematiğinden diğer problematiklere açılma durumu söz konusu aslında. E, belki şunu söyleyebilirim. Çalışmanın e, ilk başta adı e, Türkiye Kelamsız Kadın Sanatı Haritası'ydı. Bunu bazı e, işte hocalarla ve arkadaşlarla bir araya <laughs> geldiğim zaman burada söyledim, belki ikinci baskı, belki beşinci baskı olacak ama acaba ilk çocukluk döneminde herhangi bir istismar veya ihmalden geçmiş olan e, kız çocuğu e, ve bunu dile getirmemiş, suskun bir biçimde <clears throat> bu e, deneyimi bastırmış ve bugünümüze kadar gelmiş olan özne, özneleşme sürecindeki özne, e, acaba herhangi bir şekilde e, ne olursa olsun görsel sanatlar eğitimi almaya meylediyor olabilir mi? Yani suskunluğuna, kelamsızlığına, e, ısrarda, e, devamlı ısrarcı oluyor olabilir mi? Yi araştırıyoruz aynı zamanda. E, bu da burada izleyeceğimiz yirmi üç nokta elli sekiz saniye sanırım, e, vaktinizi alacağımız belgeselimsi, bitmemiş olan belgesel. Aslında Boğaziçi Üniversitesi'nde Mithat Alam Film Merkezi'nde e, çalışan ve e, oranın yöneticisi, yöneticilerinden biri olan e, belgeselci kadın yönetmen Elif Ergezen'le kurguladığımız bir çalışma ve rektör Naci İnci tarafından işten çıkarıldıkları için e, şu anda evet.